Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Levent ve Sevimli Kuzu'dayız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Levent ve Sevimli Kuzusu. O gün sabah erkenden kalktık. Mert'le kahvaltı yaptık. Sonra da birlikte kapının önüne gittik. Dışarıda yavru bir kuzu vardı. Bizi görünce kulaklarını salladı. Hemen yanına gittik. Mert önce kuzudan biraz çekindi. Ben kuzunun tüylerini okşayınca o da sevmeye başladı. Daha önce hiç bu kadar yakından kuzu görmemiştik. Çok sevimliydi. Birlikte oyun oynadık. Kuzu birden kaçıyor, oraya buraya koşuyordu. Biz de peşinden gidiyorduk. Kuzuyla oynamak çok hoşuma gitmişti. Annemin yanına koştum. Anne, bir kuzu alalım mı diye sordum. O da nereden çıktı dedi annem. Kuzu çok sevimli bir hayvan anne. Lütfen diye ısrarladım. Oğlum, kuzuya bakmak kedi kuş beslemek gibi bir şey değil. Buraya sıkılır ve o otlanabilecek geniş yerler lazım. Yazık olur kuzuya. Ben de dışarı çıktım, canım sıkılmıştı. Bir kuzumuz olur diye çok pardon arkadaş. Heveslenmiştim. Mert baktı hala kuzuyla oynuyordu. Ama artık çok yorulmuştu. Ona eve girmesini söyledim. Hiç itiraz etmedi. Ben de tam arkasından gidecektim ki aklıma bir fikir geldi. Bu yavru kuzu benim olabilirdi. Ona iyi baktığımı görünce annem de izin verirdi. Hemen kuzuyu aldım ve bizim bahçeye götürdüm. Çok mutluydum. Artık bir kuzum vardı. Sonra eve girdim. Arabalarımla oynamaya başladım. Mert ise kuzulardan meremeyi öğrenmişti. Evde me diyerek dolaşıyordu. Hemen Mert'in yanına koştum. Annem duymasın diye onu susturdum. Susturmaya çalıştım. Ama nafile etmedi. Bir de api kuzu kuzu duzu duzu demeye başladı. O sıra arada sıra da me diyerek melemeye devam ediyordu. Of of, beni hiç dinlemiyor bu çocuk. Sonunda dayanamadım. Mert sus, yakalanacağız diye bağırdım. O sırada annem geldi. Mert kuzuyu taklit etmeye devam ediyordu. Annem duzu duzu me. Annem bana döndü. Kardeşin kuzu mu diyor. LEVENT, kuzu mu buldunuz yoksa? Daha fazla saklayamadan her şeyi anneme anlattım. Kuzuyu ona götürmemi söyledim. Bu Mert hep benim işlerimi bozuyor. Annemle bahçeye çıkarken komşumuz geldi. Anneme bizim koyun yavrusu kayıp gördünüz mü diye sordu. Ben suçlu suçlu önüme baktım. Annem kuzu Annesini özlemişti. Levent dedi. Anne haklıydı. Ben de annemden ayrı kalsam ben de üzüldüm. Hemen onları kuzunun olduğunu yere götürdüm. Kuzu komşumuzun görünce me demeye başladı. Onu annesine götüreceğini anladı galiba. Komşumuz teşekkür etti. Kuzuyu istedi. İstediğimiz zaman gelip seveceğimizi söyledi. Çok mutlu oldum. O günden beri sık sık komşumuzun minik kuzusunu sevmeye gidiyoruz. Mert beni çok güldürüyor. Kuzu meğleyince o da arkasından onu taklit ediyor. Me me. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.